Biraz da bu konuya bakalım. Şimdi bağımlılıkla ilgili konuştuğumuz zaman gençlerin hatta tabii çocukların da ailelerini çok fazla ilgilendiren konulardan bir tanesi bu. İşte telefon bağımlılığı, oyun bağımlılığı diyorlar, internet bağımlılığı diyorlar, sosyal medya bağımlılığı diyorlar. Şimdi bunlar normal bizim hani bildiğimiz mesela eroin bağımlılığından, alkol bağımlılığından benzer ve farklı tarafları olan şeyler. Davranış olarak benziyorlar bağımlılıkları, bağımlılık dediğimiz şeyler. Ama tabii biyolojik olarak ne kadar benziyorlar o belli değil. Çünkü bir maddenin mesela bir eroinin, kokainin insan beyninde yarattığı değişiklikle tabii oyunun yarattığı aynı değil. Bir tanesinde çok, yani dışarıdan verilen çok kuvvetli beyindeki ödül sistemini, dopamin sistemini resmen patlatan ve o yüzden belleği değiştiren bir durumdan bahsediyoruz. Diğerinde aslında hayatın içindeki bir şeyden bahsediyoruz. O yüzden birebir aynı değiller. Yani benzer tarafları olması ikisinin aynı durum olduğu anlamına gelmiyor. O yüzden de bağımlılık mıdır değil midir tartışmalı bir şey. Sorun olup olmamasından bahsetmiyorum. Tabii sorun aşırı kullanım ama sorun ayrı, bağımlılık ayrı. Önce bunu söylemek lazım. Bağımlılık için biz madde bağımlılığında nelere bakıyoruz? Hangi neler varsa kişinin madde bağımlısı olduğunu düşünüyoruz. Bunları düşünelim. Bir de bunları internete, işte telefona, oyunlara, sosyal medyaya uygulayalım. Bir kere ilk önce kişinin normalde istediğinden daha uzun süre bunu yapması gerekiyor. Şimdi bu kriteri karşılıyor. Çünkü çoğu insan oyun oynarken veya başka bir şey yaparken 1 saat diye başlıyor. 6 saatte kalkamıyor. Bu kriter benziyor. Bunu kullanımı azaltmak isteyip becerememe, bu da benziyor. Çünkü bazen hakikaten istiyorlar yani azaltayım diye. Tabii şunu da söylemek lazım. Aslında gençlerin çoğu azaltmak falan da istemiyor. Yani çoğu aslında hiçbir sorun olduğunu düşünmüyorlar. Ama bazıları azaltmak isteyip azaltamıyor. Ama bu mesela buradaki ilişki madde kullanımındaki kadar açık değil. Bir diğer madde kullanımıyla ilgili baktığımız şey ne? Çok fazla vakit harcama. Bu tabii ki bunu karşılıyor. Çünkü çok vakit harcadığı zaman insanları genelde öfkelendiren şey bu aileleri. Aşırı kullanma isteği, evet, bunu da karşılıyor diyebiliriz. Her ne kadar kelime olarak tabii karşılıyor, biyolojik olarak aynı şey olmasa da. Bu yüzden işte ev, iş veya diğer sorumlulukları yapamama, evet, bunu karşılıyor. İlişkilerde sorun olmasına rağmen kullanmaya devam etme, bunu da karşılıyor. Ve sosyal, mesleki veya hobilerden vazgeçme, buna da uyuyor genel yapı olarak. Tehlikeli olduğu halde tekrar tekrar kullanma, buna çok uymuyor. Çünkü genelde işte sosyal medya vesaire kullanımının çok tehlikesi yok. Bazen var tabii. Hani çok garip insanlarla tanışanlar ve değişik sorunlar yaşayanlar var ama çoğu zaman yani bu maddedeki benimle benzer bir tehlikeden bahsedemiyoruz. Fiziksel veya psikolojik bir sorun olmasına rağmen kullanmaya devam etme.
Fiziksel soruna çok yol açmıyor bunlar tabii. Bazen hani aşırı kullanımlar da olabiliyor. Psikolojik sorunlara yol açabiliyor bazen. Evet, buna rağmen kullanabiliyorlar. Tolerans yani daha fazla oynama, bu aynı şey değil. Çünkü bunlar ve çekilme, bunlar ikisinin çok biyolojik temelleri var madde kullanımında. Burada bunlardan tam olarak bahsedemeyiz ama normalde madde kullanımı tanımlamak için 2-3 tane belirti yettiğine göre aslında yani buraya şeklen baktığımızda internet, oyun, işte sosyal medya, telefonda buna uyar gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi biyolojik yapıları aynı değil. Bir de burada tabii şöyle bir sorun var. Şimdi biz baktığımız zaman mesela özellikle telefonda, yani aileler, anne babalar telefon kullanımıyla ilgili çocuklarına çok kızıyor ama kendilerinin de en az o kadar kullandığını görüyoruz. Çoğu çocuğa kızarken kendisi telefonu elinden bırakmadan kızıyor. Dolayısıyla hani orada bir ne kadar uygun bir tavır o tartışılabilir. Oyun kısmında oyunlar, evet, oyunlar gerçekten böyle aşırı alışkanlık yapması için dizayn ediliyorlar. Hakikaten de dopamini arttıracak ve bir şekilde dikkati devamlı oraya toparlayacak şekilde yapılıyor ve o yüzden de bazıları tehlikeli ama her insanda aynı etkiyi yaratmıyor. Bunu unutmamak lazım. Ne zaman bu etkiyi yaratıyor? Davranışsal olarak kontrolsüz kişilerde. Aslında nasıl madde kullanımı davranışsal olarak kontrolsüz kişilerde sorun yaratıyorsa oyunda da öyle. Şimdi eğer ben oyun oynuyorum, keyfim yerindeyken oyun oynuyorsam o kadar büyük bir sorun olmayabilir ama sadece oyun oynadığımda keyfim yerine geliyorsa evet, bu bir sorundur. Oyunu veya sosyal medyayı veya interneti kendimi iyi hissetmek için, duygularımı değiştirmek için kullanıyorsam evet, bu bir sorundur. Sadece paylaşmak için kullanıyorsam, insanlarla etkileşim için kullanıyorsam bu bir sorun değildir. Dolayısıyla kullanımda önemli olan şey sadece süre değil, ne kadar kontrol edebildiğim ve ne amaçla kullandığım. Ve tabii ki diğer alanları ne kadar etkilediği. Eğer diğer alanlarda belirgin bir etki var ise, olumsuz bir etki yaratıyor ise o zaman tabii bunu ele almak gerekiyor. Tedavisi var mı? Tabii ki tedavisi var. Tıpkı madde kullanımındaki gibi, yani psikososyal açıdan, yani özellikle aileyle beraber çalışılan ve çocuğun da bilişsel davranışı terapiyle ele alınabileceği bir yöntemle internet, oyun, telefon ve sosyal medya bağımlılığını düzeltmek mümkün.